Sevgili balıklar, evet bir aydan beri sürprizler, hayatınızın şeklini değiştirecek olaylar yaşadınız. Çünkü güneş sizdeydi ve hayatınızın karanlık noktalarını aydınlatarak bir ay size eşlik etti. Ama artık Koç burcuna devrediyoruz güneşi. Artık bir yıl sonra güneş tekrar sizi ziyaret edecek. Ama bunun yanı sıra bir tutulmaya da gebe, gebesiniz. Geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz ki güneş sizin burcunuzdayken özellikle en önemli güneş tutulmasıyla karşı karşıya kaldık ve bunun etkileri hala devam ediyor. Bir altı ay kadar da devam edecek. Yıl içerisindeki tutulmalar etki, e, oluştuğunda sizde de bu etkilerin biraz daha yükseldiğini göreceksiniz kendi hayatınızda. Karanlık olan noktalarınız aydınlandı. Olması gereken insanlar hayatınıza devam ediyor. Olmaması gereken insanlar hayatınızdan gitti. Ve bu dönemde çok yakın bir zamanda güneşi Koç burcuna devrettiğiniz için siz hala güneşin etkilerini almaya devam edeceksiniz ve Koç burcunda özellikle güneşin Koç burcuna seyrinde Terazi burcunda oluşacak halkalı bir ay tutulmasının etkilerinde yoğun bir şekilde yaşayacaksınız sevgili balıklar. Çünkü gezegen hareketleri halihazırda sizde devam ediyor ve bununla birlikte bu dönem Venüs'ün de enerjisiyle birlikte aslında aşk, e, aşka e, aç balıkların bu dönemlerde karşılarına çıkacak adaylarla birlikte yeni serüvenlere yelken açacağını, halihazırda yakın zamanda hayatıyla alakalı düzene giren, belki aşk hayatında yeni bitişler yaşayan balıkların da bu dönem içerisinde yaşayacakları önemli girişimler, eğitim hayatlarıyla alakalı, iş hayatlarıyla alakalı verecekleri yeni kararlar, büyük değişiklikleri yapabileceğiniz bir hafta içerisindesiniz. Bu tutulmalar her zaman için insanların karanlık noktalarını aydınlatır ve görebilen kişiler bununla birlikte harekete geçer ve istediklerine ulaşırlar. Siz de görebilen balıklardan iseniz karanlık noktalarınızda bu tutulmalar ve güneşin etkisiyle birlikte aydınlığa kavuştuğunda hızlı hareket edebilen balıksanız hedeflerinize çok çabuk ulaşacaksınız. Bu dönemi iyi değerlendirin. Tabii herkesin haritası parmak izi gibi özeldir. Her balık bunu yapamayabilir ama içinde seçilmiş, hayatıyla ilgili yeni kararlar veren ve hayatını değiştirme arzusunda olan bütün balıklar bu değişiklikten faydasını ve nasibini alacak. Eğitimle alakalı, iş hayatınızla alakalı, seyahatlerle alakalı, aşkla alakalı yeni başlangıçlara gebe olan bir hafta içerisindesiniz. Değerlendirebilir, görebilirseniz eğer hayatınızın yüz seksen derece değiştiğini göreceksiniz sevgili balıklar.